İhtiyacı olana yardım elini uzatmak. Çaresizliğe çare olmak. Hayallerimiz, hedeflerimiz, emeklerimizin buluştuğu, sevgi ve umutla bir araya geldik. Burası Batı Anadolu Ege bölgesi. Tarihi ve kültürel zenginlikleri, ekonomik, üretim, sosyal birikimleri, eğitim, sağlık ve iş gücü potansiyelleri, sanayi ve üretim tesisleriyle Türkiye'nin incisi. Birçok Avrupa ülkesinden daha fazla nüfusa sahip olan Ege bölgesinin girişimci ruhu ve sivil kudretine inanan Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu ESAFED, yol arkadaşlığı yaptığı on altı üye dernek ve iki bini aşan sağlık çalışanıyla idealleri doğrultusunda emin adımlarla ilerliyor. on yıl önce başlayan ve Çanakkale'den Antalya'ya, İzmir'den Afyon'a uzanan güç birliğiyle sağlıklı ve güçlü bir gelecek için paylaşımcı demokrasi ve birliktelik kültürünün temsilcisi haline gelen ESAFED üyeleri, ülke kalkınmasında önemli rol oynayan sağlık yapılanmasının geliştirilmesine yönelik altyapı çalışmalarını destekleyerek, üyesi olan derneklerin bu aşamada aktif rol almasını ve ülke kalkınmasının bir parçası haline getirmeyi amaçlıyor.
Üyesi bulunan İzmir Egesader ve Esader, Manisa Sed, Denizli Desader, Kütahya Gülder, Antalya Sahider, Alanya Alsader, Turgutlu Tuseder, Çanakkale Çasader, Balıkesir Balsader, Afyon Afsader, Muğla Musad, Burdur Bursad, Uşak Usader, Aydın Aysader, Isparta Çınarder, Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu ESAFED çatısı altında buluşarak sağlık çalışanlarımızın uluslararası arenada tecrübelerini paylaşması, bunların yayılması ve yeni sağlık organizasyonlarının oluşturulması yolunda öncü bir kuruluş olarak sevgiyle hizmet veriyor. Asırlardır sömürülen Afrika insanına bir insanlık borcu. Burası Afrika. Zamanın insanların aleyhine işlediği yer. İnsanların cılız bedenlerini taşıyan ayaklarındaki derin yarıklardan, bakışlarındaki yardım çığlıklarından, akamayan gözyaşlarından her şeyi anlatıyor kara kıta bize. Afrika'nın birçok yerine sağlık yardım ekipleri gönderen ESAFED, kuraklığın kavurduğu Afrika topraklarına, kara kıtanın yardım bekleyen insanlarına gidiyor. Onların dertlerine derman, sorunlarına çözüm olmak üzere imkanlarını seferber ediyor. Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu ESAFED Organizasyonu ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı TİKA'nın destekleriyle Tanzanya, Kamerun, Somali, Nijer, Gine-Bissau, Kenya, Pakistan ve Sudan Darfur'da sağlık organizasyonları gerçekleştirilmiş olup, bu organizasyonlarda tıbbi malzeme ve ilaç desteğinin yanında on binlerce kişi sağlık taramalarından geçirilmiş, gerekli ameliyat ve müdahaleler yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve kanunları doğrultusunda ülke sorunlarına yapıcı anlayışla yaklaşarak alternatif çözümler üretmeyi, kendisine bağlı dernekler arasındaki koordinasyon ve işbirliğinin en üst düzeye çıkarılması yönünde çalışmalar yapmayı, amaçlarına uygun faaliyetlerin birlikte yapılması ve sürdürülmesini sağlamayı, yurt içi ve yurt dışında projeler geliştirmeyi, Toplum sağlığı sorunları ve çözüm önerilerini kamuoyuna ve yetkili kurumlara duyurmak amacıyla üye dernekler arasında güç birliği sağlayarak ortak çalışma zemini oluşturmayı, üyelerinin hizmet veya bilgi ihtiyacını hızlı, sıkıntısız ve dolaysız yoldan kanunun uzmanlarıyla değerlendirerek gidermeyi amaç edinmiştir. Yardım elini uzatmanın sevinciyle hayallerimiz ve hedeflerimizin buluştuğu noktada sevgi ve umutla bir araya geldik. ESAFED, Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu. Aç herkese açabildiğin kadar sineni. Ummanlar gibi olsun. İnançla geril ve insana sevgi duy. Kalmasın alaka duymadığın ve el uzatmadığın bir mahzun gönül.